Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün gratisten aldığım size bir ürünü tanıtmak istiyorum. Şöyle. Ben diş fırçalı aldım. Şöyle hemen açalım. Şöyle. Buradan gördüğünüz gibi banner yazıyor. Böyle. Gratisten aldım. Şu şekilde bir kap. Ben normalde böyle arkasından çıkartıp üstüne takılanlar sadece ucuna değil. Şu kadarı böyle kapaktır. Böyle çıkartıyorsunuz. Böyle takıyorsunuz. Ondan almaya çalıştım. Bulamadım. Ben de bunu aldım. Bakım çantası almıştım biliyorsunuz. Onun içine diş fırçamı koymak için bunu aldım böyle. Şu şekilde. Buralarda delikler var hava alması için şu iki kenarda da. Şurada iki tane, bir toplam iki tane var. Böyle bir tane burada. Bir tane böyle. Şurada iki tane şey var. Böyle tutup açabiliyoruz böyle. Ama baktığında birazcık küçük ya. Bakın. Parmağım, iki tane parmağım kadar. Ve parmaklarım da bayağı merhaba dede. Büyük mü tür. Bu şekilde.
Kızım kanalı tarafını çekmiyor ki.
Ne yapabilirim? <laughs> En küçük bir şarj makinesiyle olacağı buydu yani. Bu şekilde de videomu beğendiyseniz beğen butonuna ve hala abone olmadıysanız abone olmayı ve zili açmayı unutmayınız. Bye bye. Abone olun. Beğeni atın. Bye. Çok zorluklarla çekiyorum. Eğer video isterseniz altlara yazmayı unutmayın. Yorumları açık kısa. Her videonun altına yazabilirsiniz. Bay bay. Çok uzattım. Neredeyse bir dakika geçti onun için. Hala konuşuyorum. Hadi bay bay.